Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle birlikte CSGO'da fatal error hatasını nasıl basit bir şekilde çözebiliriz ve oyunumuzu rahat bir şekilde oynayabiliriz, bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar zaten fatal error hatasını siz oyunu çalıştırırken zaten biliyorsunuzdur. Zaten videonun thumbnail'ından da görebilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar çözmem için size 3-4 farklı yöntem göstereceğim. Buradan şimdi özellikle CSGO'nun buradan sağ tıklayıp özellikler kısmına geleceğiz. Buradan arkadaşlar genel kısma geldiğimiz zaman buradan öncelikle dilerseniz yerel dosyalardan buradan göz at diyelim ve oyunun dosyalarından şu şekilde geleyim. CSGO'ya burada sağ tıklayıp arkadaşlar özellikler deyip buradan uyumluluk kısmına gelip buradan programı yönetici olarak çalıştır kısmı var. Eğer bu size tikliyse bunu kaldırın, uygula ve tamam deyin ve burada arkadaşlar önemli bir yer daha söyleyeyim. Burada tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak. Eğer bunu seçerseniz bilgisayarınızın Windows FPS'ini kısıtlamaz ve burada devre dışı bıraktığınız anda alabildiğinizde yüksek FPS alırsınız. Yani oynak bir FPS alırsınız. Yani sürekli değişken bir FPS ama bunu seçerseniz belirli bir FPS sabit olarak kalır. Yani buradan bu programı yönetici olarak çalıştır varsa bunu kaldırabilirsiniz. Uyumluluk modunda tabii bunda hani hiçbir olmasına gerek yok. Buradan uygula tamam dedikten sonra bu ayarı kapatabiliriz. Sıradaki ayarımız arkadaşlar buradan oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula. Buna tıkladığınız anda arkadaşlar belli bir süre beklersiniz. Yani 5-10 dakika ya da 10-15 dakika. Burada CSGO'nun bilgisayarında bulunan diskteki bütün dosyalarını doğrular. Hani eksik ya da silinmiş bir dosya varsa buradan doğrulayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar sonrasındaki güncellemeler kısmında gerçekten önemli. Oyununuz belki de güncel olmayabilir. Bu arada burada otomatik güncellemeler var. Bu oyunu sadece çalıştığımda falan güncelleştir ya da bu oyunu her zaman diğerlerinden önce güncelle. Bunu da seçebilirsiniz. Bu oyunu hep güncel tuta basarsanız bu oyun arkadaşlar güncelleme geldiği anda hep yani CSGO açılırken her zaman oyunu günceller. Buradan daha sonrasındaki kısımda ise betalar var. Burada betalar falan seçiliyse bunu hiçbiri yapın. İşinizi garantiye alın. Yani bununla hiç oynamaya gerek yok. Dediğim gibi bu güncellemelerden hep oyunu güncel tutun. Yerel dosyalardan buradan oyun dosyalarının bütününü doğrulayın. Eksik bir dosya varsa yani Steam indirsin ve betalardan da onu kaldırabilirsiniz. Başka hiçbir ayara gerek yok. Yani buradan sadece özellikler kısmını ayarlayabilirsiniz. Buradan başka yapabileceğiniz bir ayar zaten yok. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bilgisayarımızdan buradan görev yöneticisine gelelim. Ve burada Steam zaten açık. Buradan Steam görevi sonlandır diyelim. Ve Steam komple kapattık. Dilerseniz bilgisayarınızı yeniden başlatmayı veyahut da Steam'i tekrardan buradan sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdığınız anda büyük ihtimalle fatal error hatasını çözmüş olacaksınız.
Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz size yaramıştır. Bugün sizlere hani 3-4 farklı yöntemle nasıl düzeltebileceğinizi göstermeye çalıştım. Eğer olmadı, çok ciddi bir sorunsa da CSGO'yu yeniden yükleyebilirsiniz. Veyahut da var olan dosyalardan hangi dosya sorun çıkarıyorsa bulabilirsiniz. Onu silip tekrardan oyun dosyalarının bütününü doğrula derseniz o dosyaları tekrar indirip belki de çözüme ulaşabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz size yaramıştır. Elimizden geldiği kadar sizlere hatayı çözmeye çalıştık. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa veyahut da yapamadığınız bir kısım olursa da yorumlarda belirtseniz sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Bize destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Hoşçakalın. Bay bay.